Sibirya kurdu özellikleri. Sibirya kurdu, ya da diğer adı ile Husky olarak bilinen ve orta boy köpek ırklarından olan bu ırk köpekler, Sibirya'nın kuzeydoğu ucunda yaşayan Chukchi halkı tarafından kızak çekmek ve ren geyiklerine bekçilik etmesi için yetiştirilen, dayanıklı, enerjik ve aktif bir iş köpeğidir. Atalarının Kuzeydoğu Asya'dan geldiğine inanılan Sibirya kurdu, aşırı sert iklim koşullarına ve eksi altmış dereceye varan soğuğa dayanabilen bir köpektir. Sürü halinde ve uyum içerisinde çalışan bu ırk, bölgede aile köpeği olarak yetiştirilmiş ve geceleri insanları ısıtmak için kullanılmıştır. Tarihi çok eskiye dayanan köpek ırklarından olan Sibirya kurdu köpekleri, yüzyıllar boyunca Sibirya ve Antarktika bölgede yetiştirilmiş ve kullanılmıştır. Kürk avcıları tarafından bin dokuz yüz sekiz yılında Alaska'ya getirilen bu çalışkan köpekler, bölgede altın aramaları sırasında iş köpeği olarak kullanılmıştır. Daha sonra Alaska'da köpekli kızak yarışlarında popülerliği artan Sibirya kurdunun bin dokuz yüz otuz yılından sonra Sibirya'dan çıkarılması yasaklanmıştır. Ancak oldukça dayanıklı olan bu köpekler Alaska'da üretilmeye, iş ve aile köpeği olarak kullanılmaya devam edilmiştir. Özellikle bin dokuz yüz yirmi beş yılında yaşanan difteri salgını sırasında kızaklarla, ilaçları ulaşılamayan şehirlere taşıyan Husky köpekleri başarılarıyla ilgi odağı olmuş ve popülerliği artmıştır. Sibirya kurdu bin dokuz yüz otuz yılında A K C Amerikan Köpek Kulübü, bin dokuz yüz otuz dokuz Kanada Köpek Kulübü tarafından tanındı ve saf köpek ırkı olarak literatüre girdi. Sibirya kurdu, Husky, fiziksel özellikleri. Buz mavisi gözleri ve beyaz yüz maskesiyle oldukça çekici bir görünüme sahiptir. Kurda benzeyen yüz şekli ile korkutucu görünse de oldukça iyi huyludur. Göz rengi çoğunlukla mavi olmakla birlikte, kahverengi de olabilir. Sibirya kurdu ırkında da gözler tıpkı Van kedisinde olduğu gibi bir göz mavi diğer göz kahverengi şeklinde de olabilmektedir. Esnek, uzun ve ince bir vücudu olan bu ırk oldukça hızlı koşar. Orta boyutlarda ve fazla ağır olmayan Sibirya kurdunun dişileri on altı ila yirmi üç kilogram ağırlığa, elli bir ila elli altı santimetre yüksekliğe erişebilirken, erkekleri yirmi ila yirmi yedi kilogram ağırlığa ve elli üç ila altmış santimetre yüksekliğe kadar büyüyebilmektedir. Sağlıklı ve dayanıklı olan Husky köpekleri ortalama on iki ila on beş yıl yaşam süresine sahiptir. Yüzündeki maskesi ve gövdesinin alt kısımları beyaz renkte tüylerle kaplıdır. Vücudun diğer kısımlarında tüy rengi değişik renklerde olabilmektedir. Tüyleri kurt grisi, gümüş gri, kum sarısı, açık kahverengi ve siyah olabildiği gibi kırçıllı bir görünümde de olabilir. Uzun sivri burnu, kafasının üzerine dik olarak yerleşmiş büyük kulakları olan bu ırkın burun ucu daima siyahtır.
Gözleri yuvarlak büyüktür.
Parlak ve ayakları karda yürümelerini kolaylaştıran şekilde gelişmiştir.
Büyük ve
Tüylüdür. Bu sayede patileri kar ve buzun yakıcı etkisinden korunur. Uzun ve bol tüylü kuyruğunu genellikle havada tutar. Sibirya kurdu, Husky karakteri.
eğlenceli bir kişiliği olan
Sibirya kurdunun bekçilik yapmasını beklememelisiniz. İnsanları seven ve herkese sevgiyle bakan bu ırk bekçilik yapamaz.
Kuzey Kutbu
Kutbunda yaşayanları sürü gütme işinde oldukça başarılı olsa da yumuşak ve iyi huylu olduğundan bekçilik için pek uygun değildir. Sahibine ve ailesine bağlı sevecen, iyi huylu bir arkadaş olan Husky köpekleri sakin yapılıdır.
Özgür
Özgürlüğüne düşkün köpeklerdir, bu nedenle sahibinin dominant bir lider olması gerekir. Sibirya kurdu yavru dönemlerden itibaren eğitilmeli ve sosyalleştirilmelidir.
Özellikle itaat eğitimi
Almalıdır. Daima hareket halinde enerjik ve oyuncu olan Sibirya kurdunun çocuklar ile arası iyidir ve onlara karşı çok sabırlı davranır. Küçük yaşlardan itibaren birlikte büyütülür ise diğer ev hayvanları ile de iyi anlaşır. Ancak yabancı kediler için saldırgan bir avcıdır. Ulumayı çok sever, fazla havlamaz ama yalnız olmayı da sevmez, bu nedenle imkanınız varsa iki tanesine birlikte bakmalısınız. Aksi halde can sıkıntısından sürekli ulur ya da etrafındaki eşyaları kemirebilir.
ev içerisinde
De bakacaksanız mutlaka sert yapılı presli köpek kemiklerinden veya dayanıklı kauçuk çiğneme oyuncaklarından bulundurmalısınız. Sibirya kurdu inatçı karakterinin yanı sıra zeki ve sosyal bir köpektir.
eğitilmesi kolaydır ancak
İstemediği takdirde bir o kadar da zor olabilir.
uymak
İstemediği komutlara inatla karşı çıkmak ve uymamak gibi kötü bir huyu olan Sibirya kurdunun tuvalet eğitiminde zorlanabilirsiniz.
eğitim
Sırasında çok sabırlı ve kararlı olmalısınız. Sibirya kurdunun doğuştan gelen bir çalışma isteği olduğu ve çok fazla egzersize ihtiyaç duyacağı unutulmamalıdır. Saatlerce koşup kızak çekebilen bu köpeklerin uzun süren egzersizler yapması gerekir. Sıcak havalarda hareket isteği azdır ama soğuk havalarda koşup oynamaya bayılır. Husky köpekleri kendi başına dolaşmayı sever ve genellikle kaçma eğilimi vardır. Fırsatını bulduğu anda kaçacaktır, bu nedenle tasmasız gezdirilmemeli ve bahçe kapısı açık bırakılmamalıdır. Kazmayı çok seven Sibirya kurdu canı sıkılırsa bahçedeki tüm çiçekleri yerinden sökebilir, hatta toprağı kazarak çitlerin altından kaçabilir.
Sibirya kurdu bakımı. Bakımında dikkat edilmesi
Gereken en önemli konu doğru beslenme ve yeterli egzersiz yapmasını sağlamaktır. Yatkın olduğu sağlık sorunları konusunda alacağınız tedbirler ile mutlu bir yaşam sürdürebilir. Oyuncu ve çok enerjik olan bu ırkın küçük bir apartman dairesinde bakılması çok zordur. Günlük otuz ila altmış dakika egzersiz yaptırılması gerekir.
koşup oynayabileceği bahçesi olan bir eve ihtiyaç duyar.
Rahatlıkla bahçede bir köpek kulübesi içerisinde bakılabilir. Çift tabakalı kürk yapısı olan husky köpekleri çok fazla kokmaz ama çok aşırı tüy döker. Çift tabakalı kürkün alt tabakası sık ve yünlü yapıda, üst tabaka ise daha uzun, düz ve kalın tellidir.
Tıraş yapılmaması gereken Sibirya kurdu köpeğinin banyo ihtiyacı azdır ama haftada en az iki ila üç kez taranması gerekir.
Ev içerisinde.
De bakılacaksa günlük tarama yapılması gerekebilir. Tüy dökme mevsiminde ve sıcak havalarda daha yoğun tüy döker, bu dönemlerde veteriner hekiminizin tavsiyesi ile çinko tabletleri, balık yağı ve omega yağ asitleri içeren köpek tüy güçlendirici besin takviyeleri vermek gerekebilir. Dişlerinin düzenli fırçalanması diş kayıplarının önlenmesinde büyük önem taşır. Bunu yapmakta zorlanıyorsanız mutlaka suya katılarak kullanılan toz veya likit formda tartar gidermeye yardımcı olan köpek diş bakım ürünleri veya diş bakım jeli gibi ürünlerden birini kullanabilirsiniz. Bir Sibirya kurdu yavru dönemlerden itibaren düzenli kulak temizliğine ihtiyaç duyar. Haftada bir kez nemli bir pamuk yardımı veya ıslak kulak temizleme mendili kullanarak kulak kepçesini temizlemeli ve kötü koku olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Sibirya kurdu beslenmesi için dengeli içeriğe sahip bir kuru köpek maması kullanmalısınız.
Özellikle
Diş taşı yani tartar birikmesine yatkın olduğundan kuru mama tercih edilmelidir. Husky köpekleri iş köpeği olduğu için yüksek enerjiye ihtiyacı olduğu düşünülse de bu yanlıştır. Çaçi halkı tarafından az miktarda yemekle saatler boyu kızak çekmeye adapte edilen bu köpeklerin beslenmesinde aşırıya kaçılmamalı ve yüksek kalorili köpek mamalarından sakınılmalıdır. Çok yoğun egzersiz yaptırılsa dahi kızak çektiği zaman harcayacağı enerjiyi sarf etmesi mümkün değildir. Bu nedenle verilecek köpek maması miktarı ayarlanmadığı takdirde kolayca kilo alabilir. Sibirya kurdunun sağlık sorunları nelerdir? Genel olarak sağlıklı bir ırk olan Husky köpeği ile uzun yıllar sürecek olan birlikteliğinizde köpeğinizin yaşayabileceği sağlık sorunları hakkında bilgi sahibi olduğunuz takdirde önlem alabilir ve sorunsuz, mutlu bir yaşam sürmesini sağlayabilirsiniz.
bir köpeğin başına gelebilecek
Gelebilecek yüzlerce sorun olabilir. Tüm olasılıkları tahmin edebilmek imkansızdır. Burada Sibirya kurdunun yatkın olduğu genetik hastalıklar ve sık karşılaşılan sağlık sorunları ve yapılabilecek koruyucu önlemeler hakkında kısa bilgiler vererek yardımcı olmaya çalışacağız. Umarız bu bilgiler işinize yarar.
enfeksiyon.
Tüm köpek ırkları için sorun olan parvo, distemper, kuduz gibi viral ve bakteriyel kökenli enfeksiyonlar bu ırk içinde her yaş döneminde sorundur. Bu nedenle yavru iken başlayacağınız koruyucu aşılamalar çok önemlidir. Şişmanlık, obezite, pek çok metabolik probleme, sindirim ve kalp problemlerine neden olabilen aşırı kilo sorunu bu ırkın yatkın olduğu sorunlardan biridir. Kalça çıkığı ve eklem sorunlarına yatkınlığı ile bilinen Sibirya kurdunun kilo almasını engellemelisiniz. Paraziter problemler. Oldukça sık ve çift tabakalı tüyleri arasına pire, kene ve akarlar kolayca yerleşebilir. Bu nedenle koruyucu parazit ilaçlamalarının çok düzenli takip edilmesi gerekir.
Özellikle kulak akarları.
Akarlarına karşı düzenli kontrol edilmeli ve kulak temizliğine önem verilmelidir.
Diş hastalıkları. Tüm köpek ırklarında görülebilen diş problemleri Sibirya kurdunda sık karşılaşılan sorunlardan biridir. Dişlerde tartar birikmesi yaygındır ve bu durumun tedavi edilmemesi halinde diş etlerinin ve diş köklerinin iltihaplanmasına bağlı diş kayıpları yaşanabilir. Göz hastalıkları. Sibirya kurdu genetik olarak göz hastalıklarına yatkınlık gösterir. Katarakt, glokom, pannus, kornea distrofisi ve retina atrofisi gibi gözle ilgili sorunlara sık rastlanır. Glokom ve retina atrofisi tedavi edilmediğinde körlüğe yol açabilir. Göz merceklerinin netliğini yitirmesi ve bulutlu görünmesi ile karakterize olan katarak oldukça sık görülür ve ilerleyen durumlarda görüşün azalmasına neden olur.
Aynı şekilde
Pannus da erken tedavi edilmediğinde körlüğe neden olabilir. Gözlerde yaşanabilecek bu sorunlar onun hayatını olumsuz etkiler ve yaşam kalitesini düşürür. Genetik olarak bu ırkın göz sorunları yaşayabileceği unutulmamalı ve veteriner ziyaretlerinde mutlaka göz kontrolleri yapılmalıdır. Bunun yanı sıra gözlerde akıntı, kızarıklık, şişkinlik gibi belirtilerden biri görüldüğünde mutlaka kontrol edilmeli ve tedavi edilmelidir. Von Willebrand hastalığı. Kan pıhtılaşma bozukluğu ile karakterize olan bu hastalık ırkın genetik olarak yatkın olduğu ve sık görülen hastalıklardan biridir. Genel olarak hiçbir belirti göstermez ta ki yaralanma veya bir operasyon söz konusu olduğunda anlaşılabilmektedir. Operasyon öncesi yapılan check-up kontrolleri sırasında kan pıhtılaşma testi de yapılması büyük önem taşır.
epilepsi, idiopatik epilepsi,
Sibirya kurdunda sık görülen ve ırkın genetik olarak yatkın olduğu hastalıklardan biridir. İlk belirtiler genellikle altı aylık olduğunda görülebilir. Sıklıkla altı ay ve üç yaş arasında görülme oranı daha yüksektir. Nöbet geçirmesi durumunda sakin kalıp süreyi not edin ve daha sonra veteriner hekiminize götürün. Nöbetlerin kontrol altında tutulabilmesi için ömür boyu sürecek bir ilaç kullanımı gerekebilir. Kalça çıkığı. Kalça ekleminin doğru gelişmemesi şeklinde tanımlayabileceğimiz bu sorun ırkın kalıtsal olarak sık yaşadığı sorunlardan biridir. İlerleyen durumda artrit ve şiddetli ağrılara sebep olabilir. Erken tanımlanması ile birlikte tedavisinin yapılması ileri yaşlarda rahat etmesini sağlar. Köpeğinizin arka ayaklarını gözlemlemeniz, basarken sakındığını fark etmeniz halinde röntgen çekilerek kolayca tanımlanabilir. Soğuk iklimde yaşamaya alışkın olan Sibirya kurdu sıcak havalardan çok çabuk etkilenebilir. Yüksek sıcaklıklarda dışarıda fazla dolaşmamalı ve bol bol su tüketmelidir.